Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün futbol dışı konuşacağız. Birçok takipçimden aldığım istek ve talep doğrultusunda bundan sonraki videolarımızda futbol dışı ya da futbola dair diye iki ayrı bölüm yapacağız ama videolar birbirinden bağımsız olacak. Ülke gündemi ya da siyaset gündemi ya da dünya gündemi ile ilgili kayda değer bulduğumuz konuları futbol dışı başlığıyla tek bir videoda toplayacağız. Belki haftanın bir gününü buna ayıracağız. Haftanın diğer 2-3 gününü de futbola, yani Trabzonspor'a ayıracağız. Bugün futboldan söz etmeyeceğim. Bugün futbol dışı konuşacağız. Malumunuz konu Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk soruşturmasından tutuklanarak cezaevine gönderilmesi. Değerli kardeşlerim, öncelikle beni tanımayanlar adına çok kısa iki cümle yapayım. Sadece benim için vatan, millet ve bunun dışında ezan, bayrak, bu kavramlar benim için çok önemli. Ama takım tutar gibi, Trabzonspor'u tutar gibi bir parti tutma anlayışım hiçbir dönem olmamıştır. Bugünkü koşullarda, bugünkü şartlarda, bugünkü dünya konjektüründe ülkemi kim, nasıl, ne şekilde idare ediyor, benim vatanseverlik anlayışıma uygunsa benim için muteber siyasetçi ya da hizmet adamı budur. Ama yarın, bugün böyleyken yarın gaflet ve delalet içerisinde yanlış işlere bulaşıyorsa ya da bana ters gelen, benim anlayışıma, vatanseverlik anlayışıma yanlış gelen işlerini gördüğüm zaman da kendime daha uygun bir yapı ya da bir partici anlayışı, siyasi anlayış hiçbirini bulamazsam hiçbirine oy vermemek gibi bir düşünceye sahip olmuşumdur bugüne kadar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan, ülkemizin Cumhurbaşkanı, uzun yıllar başbakanlık yaptı. Bu ülkeye AK Parti'nin iktidarlarının ya da Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğindeki AK Parti kurmaylarının özellikle yaklaşık 12-13 yıl boyunca, ilk 12-13 yıl boyunca müthiş hizmetler verdiklerini hiç kimse inkar etmemeli. İnkar etmek, parti tutar, takım tutar gibi parti tutanların bu inkarcılık anlayışlarının ülkemizde gerek sağda gerek solda kutuplaşmaları da beraberinde haksız ve gerçekten tutarlı yanı olmayan tartışmaları da beraberinde getirdiğini ve toplumsal bir ayrışmanın olduğunu da yıllardır gördük, ne yazık ki görüyoruz. Onun için burada asli olarak bakarken A partisine oy versek ya da B partisine oy versek bile A partisini yeri geldiği zaman, B partisini yeri geldiği zaman eleştirebilmeliyiz. Korkmayın.
A partisine oy veriyorsanız sizin eleştirinizle A partisi değer kaybetmez. Tam tersine dost acı söyler misalinden yola çıkarak siz kendi partinize, yani bir partinin kendi seçmeni kendi partisine zaman zaman burada yanlış yapıyorsun imaj ve mesajını verirse aslında o partiyi yönetenleri, o partinin üst kadrolarında yer alanları belki zehir güçlenmesine ya da güç zehirlenmesine, hangisini diyebilirseniz deyin, uğrayan siyasileri de ayıltmak bakımından çok önemli olabilir. O nedenle yapılan eleştirileri tamam bu partinin düşmanı, şu, bu mutlaka şu görüşe sahiptir gibi insanları yaftalamak da son derece yanlıştır. Ama dediğim gibi AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan kadrolarının bu ülkeye ilk 10-12 yıl boyunca gerçekten yaptıkları çok üstün hizmetler, halen daha verilen hizmetler vardır. Bunu inkar etmekte hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Fakat Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin son dönemlerdeki, özellikle bu son 5 yıldır ortaya koyduğu tablo ise gerçekten insanları yavaş yavaş benim anlayışıma göre endişeye sevk ediyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun alınması, sorgulanması, baskın yapılması meselesi değil. Ben Ekrem İmamoğlu'na ya da herhangi bir siyasetçiye, bu başka bir siyasetçi de olsa sağ partiden de sol partiden de asla kefil değilim, kefil de olamam. Kimsenin benim kefaletime de ihtiyacı yok. Ekrem İmamoğlu haklıdır, suçsuzdur, günahsızdır, ak kaşıktır falan böyle bir şey asla hiç kimse söylememeli, söyleyemez de. Ama Ekrem İmamoğlu mutlaka suçludur, şu kadar çalmıştır, şu kadar çırpmıştır, şu yanlışı yapmıştır, o bir vatan hainidir demek de aynı şekilde gerçekten insanlıkla, ahlakla bağdaşmayacak bir durumdur. Onun için böyle kesin hükümler ve yargılar vermeyelim. Fakat insanın aklına bir vatandaş olarak şu geliyor. Siz hakkında onlarca dosya ve iddia olmasına karşın eğer Ankara eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'i yargı önüne çıkarmadıysanız, bir savcı önüne çıkarmadıysanız ya da bir ifadesini aldırmadıysanız ya da bir mahkemeye olayı taşımadıysanız, siz onun oğlu Osman Gökçek'in kişisel zenginleşmeden söz ediliyor şu anda, değil mi? Osman Gökçek'in hızla kişisel zenginleşmesiyle ilgili bir soruşturma açamadıysanız, siz Rıza Zarrab denen İranlı sahtekar dolar milyonerinin, milyarderinin ülkemizde hangi siyasilerle, hangi bakanlarla, hangi müsteşarlarla, hangi vekillerle ne tür kara paralar akladığı şeklindeki ortaya atılan iddiaları araştırıp o siyasilerle Rıza Zarrab arasındaki bağlantıyı ortaya koyma yönünde bir çaba ortaya koymazsanız, siz eski bir bakanın, hem de ekonomiden sorumlu bir bakanın eşinin bir üretim merkezi kurup orada ürettiği dezenfektanları ülkeme, yani bu hükümet sayesinde Sağlık Bakanlığı'na sattıklarına üzerine gidip o kişi kişisel zenginleşmeyi ve eşinin bakan olarak aldığı gücü kendi ailesinden yana kullanmış olmasını hiçbir şekilde sorgulamazsanız, o zaman bugün aldığınız insanları da sorgulamanız, sorgulattırmanız, işte bunu hukuk yaptı demiş olmanız ne yazık ki insanlar nezdinde inandırıcı olmaz. Üzülerek söylüyorum, adalet anlayışımızda siyasallaşma son dönemlerde çok çok aşırı derecede kendisini göstermeye başladı. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun benim hiçbir şekilde kefaletime ihtiyacı yok. Ben de hiç kimseye zaten kefil olma niyetim yok. Ekrem İmamoğlu hatasız, güçsüz, günahkar değildir falan böyle bir şey de söylemiyorum. Ama adaletin çok hakkaniyetli tesis ettiği görüşünde de değilim. Bu benim tamamen kendi inancım. Diyorum ya, bırakın uluslar yani şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde falan Türkiye genelindeki olayları bıraktım bir kenara. Ben Trabzon'a geleyim, çok küçük, çok misal, üstü kapalı böyle iki tane örnek vereyim. İki dönem önceki AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'nun Trabzon'da bir özel iş adamıyla, daha doğrusu iş adamıyla, Trabzonlu önemli hepimizin tanıdığı bir iş adamıyla özel hastane konusunda yaşadığı sorunlar, çekler, senetler, bunlar hiç araştırıldı mı? Ulusal medyaya kadar Trabzon'dan giden bu iddialar. Bundan bir önceki belediye başkanı, şu anki Diyarbakır valisi, yine AK Parti belediye başkanı. Bakın bunlar Trabzon'dan sadece küçük birer temsil. Çocuğu ve bacanağının üzerine kurulan şirketlerin belediyenin reklam işlerini yürüttüğünü ya da reklam şirketini belediyenin reklam ve tanıtımına bağladığını, bunları Trabzon'da seslendirmeyen, dile getirmeyen, iddia etmeyen yoktu. Yine aynı belediye başkanının oğlunun silah kaçakçılığından dolayı bir yerde gözaltına alıp bırakıldığına dair iddialar vardı. İlle de bu böyledir demiyorum ama bu iddialar araştırıldı mı? Bu iddialar yargıya taşındı mı? Onun için bu şekilde bir adalet anlayışı adalet olmaktan çıkar ve toplum içerisinde kargaşa ve huzursuzluk yaratır. Oysa biz bugünlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin de bir çağrısı vardı. Çok kritik bir süreçten ülkemiz geçiyor ve bu kritik süreçte sağcısıyla solcusuyla Maneviyatı yüksek insanıyla, maneviyatsızıyla, dincisiyle, dinsiziyle herkes el ele vermek durumundadır. Çünkü ülkemiz adına çok kritik bir süreçteyiz ve kardeşlik ortamı doğmalıdır diyerek PKK'ya bir çağrıda bulunuldu. Peki böyle bir süreçte madem ki ülkemizin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var, şu anda bu kutuplaşmaya gerek var mı? Zamanlama doğru mu? Şu anda Ekrem İmamoğlu'nun veya diğer belediye başkanlarına hamle yapmayı o zaman nasıl izah edecek? Yok bu bizden bağımsız bir yargının yaptığı iştir derseniz emin olabilirsiniz. Bunun ülkemize de siyasal anlayış olarak partinize de hiçbir katkısı olmayacaktır. Ekrem İmamoğlu hakkında, diğer belediye başkanları hakkında ama AK Partili belediye başkanları hakkında ama AK Partili milletvekili ya da ihaleye karışan milletvekili ya da müsteşarlar hakkında da eğer ortaya gelen iddialar varsa bunları soruşturmak ve bu iddialarla ilgili olarak da hukuk yolunu tercih etmek erdemliliği gösterilirse buna herkesin bu memlekette alkış çıkarması gerekir. Körü körüne partizanlık yapan kardeşlerime söylüyorum. Sizin Recep Tayyip Erdoğan'ın şu hareketi mutlaka doğrudur, bu doğrudur, haşa, böyle kusursuz bir yaratılmış kul gibi gösterme çabanız sadece partinize, davanıza, ülkemize ve hatta Cumhurbaşkanı'nın kendisine zarar verir. Aynı şekilde sol kesim için kendi liderlerini kusursuz görme anlayışı olursa, yani biat kültürü olursa bu Allah'ın da gücüne gider. Bir insan bir başka insana taparcasına haşa biat etmemeli. Bir insan sevdiği, önder gördüğü, lider gördüğü birisine böyle tam manasıyla her şeyiyle biat eder, teslim olursa bu emin olun Allah'ın da gücüne gider. Müslüman uyanık olmak durumunda. Vatansever insan ahlaklı, ahlaklı olduğu kadar anlayışlı ve anlayışlı olduğu kadar da her şeyi araştırıp sorabilen, kendi içinde bulunduğu yapıyı bile zamanı geldiğinde, yanlışını gördüğünde ona dur diyebilmelidir. Yoksa öyle Fenerbahçe'yi tutar gibi, Trabzonspor'u tutar gibi, Galatasaray'ı tutar gibi kusursuz böyle parti tutup takımlarımızı, partilerimizi kusursuz görme derdinde olursak bu vatanseverlik olmaz kardeşlerim. Benim anlayışıma göre. Siz nasıl düşünürsünüz onu bilemiyorum. Ama ülkemizin bir, kutuplaşmadan hızla uzaklaşmaya, iki, gerçek bir hukuk ve adalet düzenine, üç, gerçekten vatansever ve vatanı için her şeyi araştırıp sorabilen, A partisini dinlerken B partisini de aynı tarafsız gözlükle dinleyebilen, A televizyonunu izlerken B televizyonunu, C televizyonunu da izleyip bir anda ön yargıyla hareket etmeden hepsinden karma bilgiler edinebilen insanlara ihtiyacımız var.
Ben böyle düşünüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.